Bal yüzüm müziğiyle beraber mod değişikliklerini uygula ve devam canım. Umarım save'imi bozmaz, üzülürüm. Ben veririm, ben yurt dışındayım. yirmi bir euro veriyorum, alıyorum. Tabii daha maaş kartımı alırsam, ben banka kartımı alınca alacağım çok şey var. Bir saniye, oyun müziğin sesi çok geliyor size. Ben param alınca, e, banka kartımı alınca Minecraft orijinal alacağım. Almak istediğim birkaç oyunu alacağım. Bu kadar. <laughs> Çok da bir şey almayacakmışım. Minecraft orijinal alacağım. Full paket şey, hem Bedrock hem Java için. Bu şekilde. Belki biraz da Minecoin alırım. Aa, bizim köylüler boştaydı değil mi? Güncük, güncük, günlük güncellemesi yapıyoruz. Tamam. Günlük güncellemesi yapamıyorum. O zaman arkadaşlar ben boş duranı sevmiyorum. Ağaç kazın lütfen. Arazimizi açalım. Lütfen. Devam. Şu evi bitirmek için bir fener ihtiyacı vardı değil mi? Bir adet fener. Hadi bir senden yapalım. Bir tane senden. Artık hangisini koyacaksan koy gitsin oraya. Çünkü bu çok çirkin bir yapı. Çok çirkin bir yapı. Şimdi binalara gelelim. Ekledik bir dünya bina. O, o gözükmüyor. Ne bu? Aa, bu da yatakhane. Tamam. Bunu koyarız sonrasında. Evet. Bu evde bittiğine göre ekonomimiz ne kadara geldi? Ekonomi aslında uyuyormuş. Ne diyor ki? Bana tahtadan, bana yedi tane tahtadan kılıç yaparsan iki tane konforlu yatak veririm. Tabii ki de paşam. Neden yapmayayım? Tahtadan kılıç. Al sana on tane yapayım canım. Birazını da satarım. Birazını da satarım. Şimdi evlere gelelim. Kalıcı olarak kapat. Tamam, bu yaptırtmıyor. Hmm. Bazı evler bozuk halen tahmin ettiğim gibi yaptırtmıyor kendini. O zaman çok bozuntuya vermeden farklı diğer evleri yapalım abi. Mesela ben bu evi desem bu da Carpenter evi değil mi? Hepsi Carpenter yapmış ama. Tabii başlangıç olarak bir mesleği Carpenter yapabiliriz. Şöyle bakalım. Cookhouse. Fırıncının evi. Tamam, bu da yapılır. Bir saniye. Campfire için abi ben köyün meydanını bu kalbi belirleyeceğime göre şöyle bir şey yapalım. Bir saniye. Şu kampı şöyle bir saniye kenara alabilir miyiz lütfen beyefendi? Şunu da kenara al. Hemen meydana şöyle şekilli şukurlu bir şey yapar mısın canım benim? Şekilli şukurlu bir şey. Neredesin ev? Ev. Şunu şöyle ortaya dikelim. Tekrar şöyle yapalım. Sağda solda mekan bırakalım. Tamam, şu şekil iyidir. Aa, çiçek yapamıyorum. Niye? Çünkü rahibim yok.
Günlük güncellemeden yeni arkadaşımız da geldi. Akıllı mısın, zeki misin, nesin canım benim, söyle bana. Savaşçı olmasın da. Oy, bu bayağı savaşçı oldu neyse. Hmm. Ama illa sen savaşçı çıktıysan savaşçı yapmak zorunda değilim ki. Ben yandan tek tek oynuyorum. Hayır abi, en doğru güzelini yapıyorsun. En sağlam güzelini yapıyorsun. Tamam, millet boşta evin içinde yağmurda kalmamak için sakınıyor tamam. Ama şöyle yapalım bir saniye. Oyunu durdur. Ee, taş kaz bana lütfen ya. Taşa çok ihtiyacım var benim. Şöyle bak. Hemen burayı bir- ah orayı iptal edemiyorsun. Kazıya devam et. Tamam. O zaman şöyle yap. Bir saniye. Oraya kazmışken buraya da kaz. Oradan buraya hemen çıkışında olsun. Devam et. Tamam başla bu. Hepiniz taş kazın abi. Abi hem seni izliyorum hem de oyun oynuyorum. En güzeli iki ekran. Bende de iki ekran var. Bir ekrana chat paneli yaptım abi. Bir ekranda işte gördüğün gibi bu şekilde takılıyorum. Kişinin zevkine göre değişiyor. Bana kalırsa ben de çift ekran çok seviyorum. Yani yeni alışmaya başlıyorum. Yeni yaptım. Çok güzel bence. Şimdi ben o yandan ev bulayım abi. Güzel evler bakalım kendimize. Sen tam Garden House'da yapmıyorsun. Masoneli tatlı Masoneli mine diyor. Çok fazla çiçek kullanıyorsunuz. Rahip gelene kadar zaten dünyalar geçiyor. Bu ne abi? Hmm. Her eve de çiçek koymayın be arkadaşım. Her evin içine niye çiçek koyuyorsunuz? Siz sakat mısınız ya? Aa çıldıracağım ha. Abi arkadaş bunda da çiçek var. Sırf çiçek olduğu için evin bitmeyeceğini biliyorum. O yüzden koymuyorum. Böyle bir sıkıntı var işte. Güzel evlerden ne var? Akşam yayın olur mu yine? Evet. Olur. Bu arada ünlem Discord gerek e, Discord'umuza da gelebilirsin. Yayın bildirimlerini oradan da alabilirsin. Veya yayın olacak olmayacak bilgilerini. Abim bilgisayarda olmazsa elbette yayın açarım bu arada. Ben abi kardeş olarak aynı tek bir bilgisayara sahibiz. O yüzden böyle yapıyoruz. Abim geçiyor, ben geçiyorum. İstilacılar anam. Anam sıçtık dur. Hemen ding ding ding. Bu da demektir ki Megaron'ini abi hayırlı olsun. O yayın açıyorum. Yok abim yayın açmıyor. O Valorant oynuyor dümdüz. Abi Megaron'in hemen bir savaşçı olsan diyorum sen. Artık baskın yemeye başladıysak Megaron'in de savaşçı olabilir artık. Tamam, savunma modundan çıkabilirsiniz. Ronin de devreye atsın. Ronin de devreye atsın abi.
Şimdi o zaman ne yapalım biliyor musun? Bir akıllı arkadaşla şöyle gelelim bir saniye. Gel buraya. Akıllı kim var abi? Altı Horrible. Horrible'ı ben taşçı yaparım. Taş ustası. Ee, ondan sonra bir tane mason evi dikerim abi. Tam biraz boş oturabilirsin. Sıkıntı yok. Yerleştire gel. Tamam orası taşlı şey. Buraya bunu koy. Buraya da bunu. Buraya koy. Buraya koy. O araya giriyor mu ya? Hop buraya da koydum. Yönetebiliyorsun sandıkları on numara. Hiçbiri yemek. Sadece bitki yemek abi. Hiçbiri sadece bitki yemek. Hiçbiri sadece bitki yemek. Bu arada bunu yapmamın sebebi şimdi çiftçi topluyor. Ondan sonra gidiyor öbesinin örekesindeki depolamaya koyuyor. Onu yine böyle yapıp direkt çiftçinin çalıştığı yerin arkasına koyduğum için adam buraya atıyor ve daha hızlı bir şekilde farmlamaya devam ediyor. Çok güzel oluyor böyle. Ekonomiden vuramadık ya yine, lanet olsun ya. Tamam artık Carpenter'lar mecbur o zaman. Boş durmayın abi, size boş durun diye kim dedi Allah için. Boş durmayın lan. Ağaç kas. Bunu ağaç kır. Boş durmayı çok seviyorsunuz, ağaç kır kardeşim. Sevmiyorum, boş oturmayın. Kır lan tüm ağacı. Tüm ağaçları kır. Bana bitirdik. Şerefsizler ya. Şimdi Mason da geldiğine göre abi Horrible'a da bir tane Horrible muydu bizim taşımız, yanlış söylemeyeyim. Aynen. Horrible da geldiğine göre abi mesleğine göre bir tane mason evi atabilir miyiz? Mason. Horrible'a nasıl bir mason evi yapsak? Şöyle düşünüyorum, bakıyorum abi. Minik bir şey mi yapsak acaba? Yok. Çiçekli çiçekli bir şey sevmez Horrible öyleyse. Şöyle bakalım. Vay vay vay. Şunun içine bakalım abi. İçi nasılmış? Ha bu ben sevmiyorum bunu. Ben ev döşemeyi sevmiyorum canım. Bana ev döşetmeyin. Ben ev, ev, ev direkt otomatik yapsın. Bu o muydu hemen bu oydu. Dur kapat şunu kapat. Dur abi bu, bu yapınınkiler güzeldi bir saniye. Çatıyı aç bakayım. Oh on numara. Yatağı da var. Oy da var. Tamam. Şöyle bakalım abi. Daha düzgün bir renk yapalım sana. Mavi gider bizim köye. Masonun sırtı duvara dayalıdır abi. Taştan ötürü. Çok da yapıştırayım, yapıştırayım biraz duvara. Çok da olmasın ama. Şöyle çatıyı göster abi. Tamam. Şu şekil masanın sırtı duvara dayalıdır derken. O zaman go diyorum abi. Her şeyimiz tamam, yapar bunu. Bir tane akıllı bir insan evladı gelse de şey yapsak ya.
Birinde bir şey yapalım. Terzi mi yapsak, ne yapsak? Rahip yapalım birinde. Rahip kim olabilir? Şöyle bakıyorum. Beko. Beko sen rahip olur musun ya? Düşünüyorum şöyle başka hangi mesleğe atabilirim? Demirci yok. Beko'yu demirci yapacağım. Seni demirci yapacağım abi mecbur. Sen demirci olmak zorundasın. Sen demirci olmak zorundasın abi. Şöyle ola dururken bir tane böyle küçük ev yapabiliyor muyuz? Mason isteyelim abi. Ev. Hmm. Aa, bunun için kaliteli malzemeler gerekiyordur. Bu zengin. Ev, zengin ev, zengin ev. Evet, evet. Hmm. Ha, us. Nasıl lan? Olursa diyor. Evet. Bu da çiçek gerektiriyor. Allah'ım çiçek koymayın çiçek şu evlerin içine ya. Sıçarım ağzınıza. Bakıyorum abi. Aha iki yatak. Bir masa. Ha, bu da çok boş ya. Multi house yapalım o zaman bir tane bir tane. Multi house biraz büyük olurdu galiba. Bakalım içinde ne var. Tamam, dört tane şey raf raf okey. Multi house bir tane yakışır abi. Yataklar çok iyi değil ama olsun. Multi house'u nereye yapıştıralım abi? Şuraya da multi house'u yapıştırsak. Tamam onlar yapılır. Bu. Günlük güncelleme ekonomiden yine kurtaramadık lanet olsun. Sabah çıkacak. Konforlu yatak ne diyor? Ortalama yatak. Tamam yaparım. Yapayım. Craft'a gel. Or Aa, yatak. Yatak. Kaba yatak. Taş kontrolü. Neyse. Şöyle on tane yap. Bir tane yatak dursun kenarda. Siz yol mu çizdiniz kardeşim böyle? Ne yapıyorsunuz manyak herifler? Ve sen niye orada asılı kaldın? Allah'ın çıldırırsın.
Şimdi savaşçının... Savaşçı nerede? Bizim Megalodon. Sen devreye gezme ya. Taşıyabilirsin şu an Megalodon. Eşya taşıyabilirsin. Şu- Hmm, tamam. Şuraya bir köy e, geniş yapalım. Buraya da bir ayrıyetten yer. Kapatırım burayı. Korurum bu tarafı. Buraya da dizerim bir şeyler. Okey. Burayı da kapatın. Bu köy birazcık rahat ve ferah olacak. Birazcık birazcık. Şimdi meslek şemalarında ne eksik abi? Taşçım var. Okey eyvallah. Taşçımın bir şeyler yapabilmesi için öncelikle ne lazım? Level atlaması lazım abi kesinlikle. Level atlaması için ne yapacağım? Horrible diyorum. Seviye üçe adım atması için bir şeyler craft ettirmem lazım. Ama adamın elinde taş yok. Taş olmazsa nasıl yapacak abi? Çok güzel soru. Şurayı iptal et abi. Kaldır. Tamam. Al kaz şunu şöyle. Şöyle kaz abi. Kaz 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 kaz. Hoppa. Sen şunu şöyle bir kazdın abi. Devam et de şöyle. Adama bir dünya şey çıkar ki orada demirler varmış. Okey. Günlük güncelleme. Hoppa. Siktir git. Bana har- haraç kesiyor pezevenk. Ha, sen biraz kötüsün. Okey. Saldıramazsın biliyorum. Seni de tarlaya alsak mı? Bir kişiyi daha tarlaya alabilirim bir saniye. Tarlayı bir tık daha büyük yapıp bir kişiyi daha tarlaya alacağım. Şöyle yapalım o zaman. Katıl marangoz seviye atladım. Sağ olasın Jimmy. Yatak bitti. Bir tane daha çapa yap bana. Aktarın asası. Aktar işlem yapsın. Aslında tüm oyundaki tüm modları silip sadece oyunun kendi evleriyle de oynayabilirim biliyor musunuz? Bir sonraki sefer öyle yapacağım. Böyle seçe seçe yapacağım. Şu an kaba saba her şeyi ekledim. Her eve ekledim. Böyle kötü oldu bir tık. Hmm. Hmm. Tamam. Ne yapabilirim şu an? Bu yeni gelenlerden bir tanesi böyle idarelik bir şey. Böyle çiftçi olarak atadım mı abi? Çok güzel olur. Hı hı. Depolama yetiyor. Sen yemeksizlikten öyle öleceksin herhalde ya. Ben seni kurtarayım abi. Şöyle yapalım. Teleport attırabiliyor muyum bir saniye? Hayır.
Oyunu durdur. Borazanı çaldır. Herkes tek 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 tek. Pardon şöyle yap. Nerede bizim Megaro'nun? Saldır kardeşim. Zamanı şart. Herkes kaçsın. Çok fazla ağaç kestiğim için herhalde bunlar çıkıyor. Megaro'nun artık bir şekilde koruyacaksın kardeşim. Ağaçta kesersin ha. Tamam tamam kesiyorum kesiyorum. Güzel. Hayırlı olsun. Ee, savaşı bırak. Ekonomiyi yüksek tutmak lazım. Şu an param var. Bir goblin saldırısı gelecek. Ben inemeyeceğini biliyorum. O yüzden sıkıntı etmiyorum. Hain. Oğlum iki tane yan yana kurulmuşlar. Oo, üç tane. Üf, ben üst kapıyı bir açtım var ya nasıl parıl parıl girecekler. Yemek bulamıyorsun. Yemek bulamadığında kardeşim sizi hemen ışınlıyoruz şöyle. Bam. Bazen gözle göremiyorum. Göremiyorum. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. O zaman çiftliği bir adım daha büyütelim. Hemen ee, ipek otu koyalım. İpek otu. Ondan sonra hmm, donduran çiçek ekmeye gerek var mı? Daha kışa gelmedik. O yüzden ekmeyeceğim. Buğday ekelim bol bol. Buğday, ipek otu ekledim. Buğday ekledim. İki ipek otum var şu an. Amına koyayım reklam girdi. Kardeşim sen reklam izliyorken burada devre atıyorsun. Bu nasıl iş yalancı? Abi bir tane de ne eklesek acaba? Bir tane de İpek otu bir tane de ekleyelim tamam. İki, üç ipek otu olsun o zaman. Ben şöyle. Burada bal kabağı varsa havuç. Hayır, hayır, hayır. Discord baksana özel mi yoksa gösterebilir miyim? Özel mi yoksa gösterebilir miyim? Havuç, kabak. Aa zaten kabak var. Dur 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 dur. Fark etmez. Tamam. Mısır. Tavşan galiba bir tane daha buğday ekeceğim. Çünkü inek de koyun da buğdayı çok yiyordu. Günlük güncelleme. Yeni kişi hayırlı olsun. Şöyle bakalım nasıl bir şey. Ne diyor? Ee, benim için dokuz tahta pen tabii ki de kabul ederim. Buna şöyle yapıyorsun hemen. Bir saniye bakacağım. Saldırmıyor biliyorum. Tahta pencere. Abi şöyle on tane yap. Bir tane de sen on tane yapsın. Yani kenarda dursun. Kenarda dursun. Abi bir kekoysa bulamadın. Haydi canı sağ olsun ya. Ben de çok aradım da dur. Değiştir.
Ona bu ne lan? Aa bu sen aldın mı yoksa? Monitör falan gelmiş. Ne yaptın? Satın mı aldın yoksa sistemi? Abi bakıyorum iki ekipman şu an yeni. Ekran aldım. Abi hayırlı uğurlu olsun. İki ekran kullanıyorsun değil mi? Çakal. Aynı benim gibi bak. Ee, Ben de şöyle bir selfie çekeyim bir sana atayım bekle. Sistem önümüzdeki. E çok iyi yapmışsın bekle bak ben de sana fotoğraf atacağım hem yayına gözüksün. Aynı şu an setup'ımız aynı tabii. Bak şuna bak bir saniye. Foto atacağım hem yayına da gözüksün diye selfie ile. Bir görsel. Şöyle bir saniye kamera.
Kamerayı kapa.
Kapayım kamerayı. Bir saniye kapatıyorum.
Fotoğraflarını çekeceğim ben haberin olsun.
Ne? Nasıl?
Aa,
Şöyle kapadım.
kapalı kamerayı.
Ben de size benim setup'ı gösteriyorum abi şimdi. Attım fotoyu geliyor. Yok ben ekran alıp yeni ekran alıp M C'ye girmek dedim. Benim de bu şekil bak. Laptop kamerasını kullanıyorum. Monitör, klavye, mouse, klavye, şey mikrofon. Tamamen bu şekilde her şey.
Kapalı değil mi kamerayı?
Kapalı.
Oğlum, kral çıplak haberin olsun.
Tamam bakmıyorum arkaya. Abi Minecraft oynamamak da ne bileyim.
Kral çıplak.
Tamam çıplak sen çıplak bakmıyoruz kardeşim arkamıza sıçrayalım. Ben fotoğraf çekeyim ben bu arada ya ben uğraştım mı?
Lan beni çekeceksin çekilmesen.
Sen de çekmem ben. Aslında çekilen de çekilir. Ben sen benim, benim de fotoğraf, benim de fotoğraf çek.
Çekelim mi bizim kendimiz? Ne olacak?
Tamam o zaman sıkıntı yok. Bir anda kamera yok. Kamera kapalı. Benim de vaftizi yapar gibi. Aha şöyle bak. Buna baktık mı? Dur buna bakmadık. Kim bu? Aa bu da amele ya.
Aa,
Ya boş yapma yok. Hocam güzel. Bize daha çok var.
tanıyor musun sen?
Ya boş yapma. Yayında bir ağzını alıyorsun. Bu nasıl iş kardeşim ben anlamadım.
Abinden mi tanıyorsun?
Ya siktir pezevenk. Tamam yeni insan da geldi. Akıllı bir şey gel artık. Yok bizim köye full amele geliyor ya.
Abiden tanıyor mu be kardeş?
Ha direkt yeni çıkacak mıyız?
Çıkacağız yani.
İyi.
beş on dakika en fazla söylüyorum.
Kaç dakika?
beş on dakikaya çıkarız yani.
O nasıl iş ya? Böyle beş on dakika çıkıyoruz.
Ha.
Ben de yeni.
Kapat yemeği şimdi.
Aa, şöyle kayıt alayım abi kapatayım ben. Ronin de ne zaman gelse hep sona geliyor abi. Böyle üzerine yazalım. Üzerine yaz. Arkadaşlar ben kaçıyorum. Hoşçakalın bay bay. Allah'a emanet. Yine belki geceliğini açarım ya da açmam belirsiz.